Ben Muhammet Coruh, fizik dersinde herkese başarılar diliyorum. Bağıl hız, bağıl hız göreceli hız demektir. Bağıl hız hesaplanırken gözlemci ters çevrilerek cisimle toplanır. V bağıl eşittir V cisim eksi V gözlemcidir. Örneğin iki aracımız olsun. K aracı kırk ile doğuya, L aracı elli ile doğuya gitsin. K'daki gözlemciye göre L'nin hızını hesaplayalım. K'daki gözlemciye göre olduğu için K aracı ters çevrilir. K'yı ters çevirirsek batıya kırk yapar. L de doğuya elli olduğu için K'ya göre L'nin hızı doğuya doğru on metre bölü saniye olur. K aracı doğuya altmış ile gitsin. L de batıya yirmi ile gitsin. Şimdi gözlemcimiz L'de olsun. L'ye göre K'nın hızını hesaplayalım. L'ye göre dediği için gözlemci ters çevrilir. L'yi ters çevirirsek doğuya yirmi yapar. K da doğuya altmış olduğu için toplamları doğuya doğru seksen olur. K aracımız kuzeye doğru kırk ile gitsin. L de doğuya otuz ile gitsin. K'daki gözlemciye göre L'nin hızını hesaplayalım. K'daki gözlemci dediği için K ters çevrilir. K'nın tersi güneye kırk yaptı. L de doğuya doğru otuz. Bunların bileşkesi elli olur. elli ifade edilirken güneyin otuz yedi derece doğusu diye ifade edilir veya doğunun elli üç derece güneyi diye ifade edilir. Örnek bir. Bir A aracı doğuya doğru kırk metre bölü saniye hızla ilerlemektedir. Soru bir. Doğuya doğru otuzla giden B aracını hangi hızla gidiyor görür? Gözlemci A olduğu için A ters çevrilir. A'yı ters çevirirsek batıya kırk yapar. B de doğuya otuz olduğu için o zaman birinci sorunun cevabı batıya doğru on metre bölü saniye olur. İkinci soruda batıya doğru otuzla giden C aracını hangi hızla gidiyor görür? A aracımız doğuya kırkla gidiyordu. Gözlemci A'da olduğu için ters çevirirsek batıya kırk yapar. A'nın tersiyle C'nin toplamı da batıya doğru yetmiş yapar. Üçüncü seçenekte kuzeye doğru otuzla giden D aracını, gözlemcimiz A olduğu için A'nın gene tersini çizelim. D aracı kuzeye otuzla gidiyor. A'nın tersi batıya kırk olduğu için bunların bileşkesi elli olur.
A aracına göre D'nin hızı elli metre bölü saniyedir. Yönü de kuzeyin elli üç derece batısıdır veya batının otuz yedi derece kuzeyidir. Dördüncü seçenekte güneye doğru otuzla giden E aracını hangi hızla gidiyor görür. A'nın tersini ve E'yi çizelim. Bunların bileşkesi yine elli yapar. Sorumuzun cevabı batının otuz yedi derece güneyine elli metre bölü saniye hızla gidiyor görür. Beşinci seçenekte güneyin otuz derece doğusuna seksen ile giden F aracını hangi hızla gidiyor görür. A'nın tersini ve F aracını çizelim. F aracı güneyin otuz derece doğusuna doğru gitmektedir. Şimdi bu sekseni bileşenlere ayıralım. Burada otuz altmış doksan üçgeni yaparsak hipotenüs seksen ise otuzun karşısı kırk olur. altmışın karşısı da kırk kök üç olur. Sola doğru kırk ile sağa doğru kırk birbirini götürürse bağıl hızımız güneye doğru kırk kök üç bulunur. Örnek iki. Doğuya doğru yirmi metre bölü saniye hızla gitmekte olan K aracındaki bir gözlemci L arabasını yirmi kök iki metre bölü saniye hızla güneybatıya. Önce K'yı çizelim. K doğuya yirmi ile gidiyor. K'nın tersini çizelim. Çünkü gözlemci K'da. K'nın tersi batıya yirmi yapar. K'daki gözlemciye göre L güneybatıya yirmi kök iki ile gidiyormuş. K'nın tersiyle L'nin toplamı yirmi kök iki olduğuna göre o zaman L güneye doğru yirmi olur. K'daki gözlemci M arabasını beş ile batıya gidiyor görüyormuş. K'nın tersiyle M'nin toplamı beş ile batı yapmış. K'nın tersi batıya yirmi. M ile topladığım zaman batıya beş olması için M'nin doğuya on beş olması gerekir. M'nin hızı doğuya on beş, L'nin hızı güneye yirmi bulunur. Bize M aracının L aracına göre hızının büyüklüğü ve yönü soruluyor. Gözlemci L'de olduğuna göre L'nin tersiyle M'yi toplayalım.
L'nin tersi ile M'nin toplamı yirmi beş yapar. Bağıl hızımız doğunun elli üç derece kuzeyinde yirmi beş metre bölü saniyedir. Örnek üç. X aracı doğuya V hızıyla gitmektedir. Bunu çizelim. Y aracına göre X aracı batıya üç V hızıyla gitmektedir. Y aracına göre dediği için Y'nin tersiyle X'in toplamının batıya üç V yapması lazım. O zaman Y'nin tersi batıya dört V olmalı. Batıya dört V ile doğuya V'yi toplarsak batıya doğru üç V yapar. Y'nin tersi batıya dört V ise o zaman Y doğuya doğru dört V'dir. Z aracına göre X aracı doğuya doğru dört V ile gitmektedir. Z aracına göre dediği için Z'nin tersiyle X'in toplamı doğuya dört V olması lazım. X doğuya V ile gittiğine göre o zaman Z'nin tersinin doğuya üç V yapması gerekir. Z'nin tersi doğuya üç V ise Z batıya üç V'dir. Z aracına göre Y aracı hangi yönde kaç V ile hareket eder? Z aracına göre dediği için Z'nin tersini alırsak Z'nin tersi doğuya üç V yapar. Y de doğuya dört V olduğu için bunların toplamı doğuya doğru yedi V olur. Örnek dört. Tam kuzeye doğru on metre bölü saniye hızla giden bir bisikletli bir otomobili güneydoğuya doğru on kök iki hızla gidiyormuş gibi görüyor. Bisikletli kuzeye gittiğine göre bisikletlinin tersi güneye on yapar. Bağıl hızımız güneydoğuya on kök iki verilmiş. Otomobilin hızı doğuya doğru on olmalı ki bileşke hızımız yani bağıl hızımız güneydoğuya on kök iki olsun. Bu otomobil batıya doğru yirmi ile giden bir yayayı hangi hızla gidiyor görür. Otomobilimiz doğuya doğru on ile gidiyor. Otomobilimizin tersi batıya on yapar. Yaya da batıya yirmi ile gidiyor. Bağıl hızımız da batıya doğru otuz bulunur. Örnek beş. Kuzeye doğru kırk metre bölü saniye hızla gitmekte olan K aracındaki gözlemci L arabasını kırk metre bölü saniye hızla kuzeye, M arabasını ise otuz metre bölü saniye hızla batıya gidiyor görüyor. L ve M araçlarının hızlarını bularak M aracının L aracına göre hızının büyüklüğünü ve yönünü hesaplayınız. Gözlemcimiz K olduğu için kuzeye kırk ile giden K'nın tersini alalım.
K'nın tersi ile L'nin toplamının kuzeye kırk olması gerekir. K'nın tersi güneye kırk olduğuna göre L'nin kuzeye seksen olması gerekir. K'daki gözlemci M'yi otuzda batıya gidiyor görüyormuş. O zaman K'nın tersiyle M'nin toplamının batıya otuz yapması gerekir. Bağıl hızımızın sola doğru yani batıya doğru otuz çıkması için aşağı doğru olan K'nın bileşeninden kurtulmamız gerekir. O yüzden M'nin bileşenlerinden biri kuzeye doğru kırk olmalı. Bağıl hızın da batıya doğru otuz çıkması için o zaman M'nin bileşenlerinden birinin de sola doğru otuz olması gerekir. O zaman M aracı hız bileşenleri kuzeye kırk, batıya otuzdur. Bunların bileşkesi de ellidir. Son olarak bize M aracının L aracına göre hızı sorulduğu için L'nin tersiyle M'yi toplayalım. L kuzeye seksendi. L'nin tersi güneye seksen yapar. M'nin bileşenleri de kuzeye kırk ve batıya otuzdur. Bunların toplamı da kırk ile sekseni götürürsek aşağıya kırk kalır. Sola otuz aşağı kırk olduğu için bileşkemiz elli olur. M aracının L aracına göre hızı elli ve yönü de batının elli üç derece güneyidir. Örnek altı. A aracına göre B aracı doğuya doğru gittiğine göre B aracının hız bileşenleri ne olmalıdır? Gözlemcimiz A olduğu için A'nın bileşenlerini alıp ters çevirelim. A'nın bileşenleri kuzeye otuz, doğuya kırktır. Bunların tersi de güneye otuz, batıya kırktır. Bağıl hızımız doğuya doğru olduğu için bizim güneydeki bu bileşenden kurtulmamız lazım. O zaman B'nin bileşenlerinden biri kuzeye doğru otuzdur. A'nın batıya doğru kırk bileşeni var. Bu kırktan da kurtulmamız gerekir. Bunun için de B'nin x ekseni üzerindeki bileşeninin doğuya doğru ve kırktan büyük olması gerekir. B'nin bileşenleri kuzeye doğru otuz ve doğuya doğru kırktan büyük olmalıdır. Örnek yedi. Bir otobüs doğuya doğru kırk metre bölü saniye hızla gitmektedir. Otobüsün içerisindeki yolcu Ahmet otobüse göre doğuya onla gitmektedir. Yerde ise bir bisikletli batıya doğru yirmi metre bölü saniye hızla gitmektedir. Ahmet bisikletliyi hangi hızla gidiyor görür bulunuz.
Otobüs doğuya doğru kırk ile gitmektedir. Otobüsün içindeki yolcu da otobüse göre on ile doğuya gitmektedir. Yerde duran biri otobüsün içindeki Ahmet'i elli ile doğuya gidiyor görür. Bisiklette de batıya yirmi ile gidiyormuş. Ahmet bisikletliyi hangi hızla gidiyor dediği için gözlemcimiz Ahmet oluyor. Ahmet'i ters çevirirsek batıya elli yapar. Bisikletli de batıya yirmi olduğu için bağıl hızımız batıya doğru yetmiş metre bölü saniye olur. Örnek sekiz. Şekildeki tabloda K'nın L'ye göre hızı V K L, M'nin L'ye göre hızı da V M L veriliyor. M'nin K'ya göre hızı kaç birimdir bulunuz? L'nin hızı verilmiş. K'nın L'ye göre hızı dediği için L'nin tersi ile K'nın toplamının şekildeki vektör olması gerekir. L'nin tersini buraya eklersek K'nın yukarıya doğru iki birim olması gerekir. L'nin tersi ile M'nin toplamı şekildeki vektörmüş. L'nin tersini buraya ekleyelim. Bağıl hızın sağa iki aşağı bir olabilmesi için buraya eklememiz gereken vektör köşegen vektörüdür. Bu da sağa bir birim aşağı bir birim yapar. Bizden M'nin K'ya göre hızı istendiği için gözlemcimiz K. K'yı ters çevirirsek aşağı iki birim yapar. M sağa bir birim aşağı bir birimdi. Bileşkeyi hesaplarsak üçün karesi artı birin karesi eşittir V kare diyelim. V kare eşittir üçün karesi dokuz artı birin karesi bir. Buradan V kare on çıkar. V eşittir kök on birim bulunur. Örnek dokuz. Birbirine paralel raylarda hareket eden A B C trenlerinden A treni kuzeye doğru gitmektedir. Trenler yan yana geldiğinde A'daki gözlemci B'yi kuzeye, C'yi ise güneye gidiyor görüyor. Trenlerin hızlarını ve yönleri için ne söyleyebiliriz? A treni kuzeye gittiğine göre gözlemci de A olduğu için A'nın tersi güney olur. A'daki gözlemci B'yi kuzeye gidiyor gördüğü için A'nın tersi güney olduğundan B'nin tam kuzeye doğru gitmesi gerekir. Hızının büyüklüğü de A'dan büyük olması gerekir. A'daki gözlemci C'yi güneye gidiyor görüyormuş. A'nın tersiyle C'nin toplamının güney yapması gerekir.
A'nın tersi güney olduğundan C ile toplamı da güney çıkması gerekir. Bu yüzden C güneye gidiyor olabilir. C güneye gidiyorsa hızı A'dan küçük, A'ya eşit ve A'dan büyük olabilir. C kuzeye gidiyor da olabilir. C kuzeye gidiyorsa A'nın tersiyle C'nin toplamının güney olabilmesi için C'nin A'dan küçük olması gerekir. Örnek on. Aynı anda harekete başlayan K ve L hareketlerinin konum zaman grafiği şekildeki gibidir. L hareketlisi doğuya doğru V hızıyla gittiğine göre L hareketlisi K'ya bakarak kendini hangi yöne doğru hangi hızla gidiyor görür. L'ye baktığımızda L'nin hızı x bölü iki t olur. K'nın hızı ise x bölü dört t olur. Buradan L'nin hızı V ise K'nın hızı V bölü iki olur. Fakat yönü ters olduğu için bu da eksi V bölü iki olur. L burada doğuya gidiyorsa K'nın batıya gitmesi gerekir. L doğuya doğru V ile gidiyor. K batıya doğru V bölü iki ile gidiyor. Bize burada L hareketlisi K'ya bakarak kendini dediği için bu K'ya göre L'nin hızıdır. O zaman gözlemci K olduğuna göre K'yı ters çevirip L ile toplarsak doğuya doğru bir buçuk V yapar.